Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Eylül ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet, Eylül ayı Terazi Burcu aşk, ilişki, kariyer, eğitim, evlilik hayatlarında neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, Eylül ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, bakalım bakalım. Evet. Ayın 5'i itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Wow. Güzel böyle tekliflerle karşılaşabiliriz. Kendimizi güzel hissedeceğimiz, iyi hissedeceğimiz bir gün olacak arkadaşlar. Romantik hissedeceğimiz de bir gün olacak. Özellikle arkadaşlarım küslükler varsa barışlar, bunun yanı sıra güzel teklifler, yeni bir aşkın başlaması, yeni bir bebek haberi hepsi olabilir arkadaşlar. Hayatınızda güzel bir şeylere adım atıyoruz ayın 5'i itibariyle. Ayın 6'sına geldiğimiz zaman ya da böyle barışmak istediğimiz bir kişiler vardır ama bir türlü önümüzü göremediğimiz durumlar da söz konusu olabilir. Onu da söyleyebilirim. Ya da sorumluluklarımız çok fazla ağır da geliyor olabilir ayın 6'sı itibariyle. Önümüzü göremediğimiz durumlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Aldığımız bütün sorumlulukları bir tarafa bırakıyoruz ve tek tek konuları ele alıyoruz. Ki kart diyor ki önünü göremediğin hiçbir konuda hareket etme. Taşımaya da çalışma, zaten taşıyamazsın. O yüzden çok fazla sorumluluk almak yerine sorumlulukları teker teker almak daha rahat ettirir ya da sorumlulukları bir kenara bırakıp artık kendi yolumda ilerleyeceğim de diyebilirsiniz. Bizi zorlayan, bizi sıkıntı altına sokan insanlar da olabilir. Bize yük yükleyen, sorumluluk yükleyen insanlar da olabilir. O yüzden ekstra dikkat edilmesi gereken bir gün ayın 6'sı. Ayın 7'sinde kendimizi haklı görüyoruz. Haklıyız da arkadaşlarım. Hatta çevremizdeki insanlar da bize hak verecekler. Belki de bazı durumlarla alakalı insanlara böyle akıl verebiliriz. Bazı insanlar, bazı insanların yaptığı hareketler diğer insanları kullanma tarzında da olabilir ya da bize karşı böyle bir davranışta bulunabilir. Ya da ilişkimizde anlaşılmadığımızı ve haklı olduğumuzu düşündüğümüz taraflarda söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet. Ama kart bize diyor ki eğer bu konuda ne yapacağını bilemiyorsan sadece içine danış ve sezgilerinle hareket et diyen bir karttan da bahsediyoruz. Önümüzü göremediğimiz, karar alamadığımız durumlarda kimseye bir şey sormamıza gerek yok. Rüyalarınıza ve sezgilerinize güvenin arkadaşlarım. Evet, ayın 8'i.
Ayın 9'una geldiğimizde bizi kısıtlayan durumlar söz konusu olabilir. Günün geneli de olabilir aynı şekilde ya da yaşadığımız durumlar, olaylar bizi kısıtlayabilir. Bir türlü önümüzü göremiyor olabiliriz. Eğer bir barış teklifi bekliyorsak ve biz hareket edemiyorsak, karşı tarafta gelmiyorsa biraz sıkışmışlık hissi de olabilir. O yüzden kart bize diyor ki hani böyle bir durumdaysan, önünü göremiyorsan bence hareket etme, biraz daha bekle, tehlike geçsin. Ondan sonra adım atarsın diyen bir kart. Bu iş hayatımızla alakalı olabilir, eğitim hayatımızda olabilir. Önümüzü göremediğimiz, belki de aile içinde bizi kısıtlayan durumlar da söz konusu olabilir bazı arkadaşlarım için. O yüzden buralara çok dikkat edelim arkadaşlarım. Hareket etmeyelim. Bekleyelim. Şu anki konumumuz neyse aynı şekilde hareket edelim. Evet. Ayın 9'una geldiğimiz zaman, pardon ayın 10'una geldiğimiz zaman artık zafer bizim arkadaşlarım. Çok çalıştığımız, özellikle çok emek verdiğimiz konularla alakalı çok böyle sorumluluk alıp altında ezilmemize rağmen artık zafer bizim olacak. Verdiğimiz emeklerin karşılığını almaya başlayacağız. Hatta çevremizdeki insanlar, bizi anlamayan, bizi yargılayan insanlar bile bizim yanımızda ve bizim zaferimize ortak olacaklar. Evet, ayın 11'inde böyle güzel <laughs> şans ve fırsatlar bizlerle beraber olacak. Hayatımızda çözümlenmesi gereken konuların çözümleri birdenbire aklımıza gelecek. Neyi yapmak, neyi yapmak istemediğimize karar vereceğiz. Seyahat edebiliriz. Seyahatler gündemimiz olabilir. Şehir değiştirebiliriz, yurt dışına gidebiliriz. Böyle durumlar da söz konusu olabilir. Ama kısacası hayatımızdaki sorunlara bir değil birden çok çözüm bulacağımız durumlar söz konusu olacak arkadaşlarım. Ayın 12'sinde tartışmalar olabilir arkadaşlarım. Akrabalar içerisinde olabilir ya da böyle kendimizi ispatlamak durumunda kaldığımız durumlar söz konusu olabilir. Bir proje olabilir mesela çalışan arkadaşlarım için. Ama politik davranmamız gerekiyor çünkü bizimle çok fazla yarışan insanlar olacak. İş başvurusunda bulunacaksak yine aynı şekilde birçok insanla mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Ya da dediğim gibi bir sınav varsa yine o sınavı vermek için yine çok fazla çaba sarf etmemiz gereken bir durum da olabilir. Bu arada bizi uzaklaşmak istediğimiz ortama yeniden yeniden böyle çekmeye çalışan insanlar da olabilir. Buraya da dikkat edelim. Ama kısacası bir mülakat, bir iş ya da böyle başarmak istediğimiz, çaba sarf ettiğimiz bir konu ya da başardığımız bir konuyla alakalı bizi aşağıya çekmeye çalışan insanlara karşı ekstra dikkat edelim arkadaşlar. Tartışmaların içine girmeyelim. Evet, kendimizi savunabiliyoruz, savunacağız da. Ama boşu boşuna böyle gerilmeye de gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi iş anlamında güzel işler başarmak ve çaba sarf ediyorsak bunun karşılığını da alacağımız anlamına da geliyor.
Evet, ayın 13'üne geldiğimizde arkadaşlarım, adalet istediğimiz her alana adalet geliyor ya da adaleti sorguladığımız bir dönemden de geçebiliyoruz. Hani bazı konularda adaletsizliğe uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Kart diyor ki hani böyle bir durum varsa hangi alana, hayatınızın hangi alanında adaleti istiyorsak oraya adaletin geleceğini söyler. Ya da mahkemelik bir durumumuz varsa burada yine adalet bizden yana olacak arkadaşlar. Yani adil bir durumdan bahsediyoruz. Hayatımızda adil bir durum gerçekleşecek. Bu tartışmalarla alakalı da olabilir, bu emek verdiğimiz olayla alakalı da olabilir ya da hayatımızda adiliyet istediğimiz durumlarla alakalı da olabilir, insanlarla alakalı da olabilir. Evet. Bir türlü karar veremiyoruz iki durum arasında ya da iki durumu çok güzel götürüyoruz arkadaşlar. Nedir bu? İki durum, iki işi aynı anda çok iyi götürdüğümüz de olabilir ya da aileyle ilişkimizi ya da ilişkimizde işte işimizi aynı anda çok güzel dengeye oturttuğumuzu söyleyebilirim ya da adalet istediğimiz konuda böyle kararsızlık yaşıyorsak o kararsızlıkta da denge yine çok etken olacak. Hayatımızdaki denge çok önemli olacak ayın 14'ü itibariyle. Ayın 15'ine geldiğimizde kendi içimizde bir arayış içinde olacağız. Böyle bilmediğimiz sorunlar, bilmediğimiz demeyeyim, sorunlarla alakalı bir içe dönüş, bir çözüm arayışı içinde girebiliriz ya da sürekli bir şekilde bir şeyleri sorgulayabiliriz. Neden bu şekilde oldu ya da nasıl yapabilirim, şu kararsızlığı nasıl geçebilirim, yani nasıl dengeye oturtabilirim gibisinden düşündüğünüz olaylarda gün yüzüne çıkabilir arkadaşlarım. Evet, ayın 20'sine geldiğimizde, değil mi? Hayır, ayın 16'sı 20 değil. Ayın 16'sına geldiğimizde arkadaşlarım bekleyin diyor. Acele etmeyin. Beklemeniz gereken bir süreçtesiniz. Zaten hareket etmek isteseniz bile edemeyeceksiniz. Çünkü kart diyor ki planlarını yap, şu an hareket edecek konumda değilsin. Biraz daha bekle. Özellikle bize karşı olan ya da kendimizi kanıtlamaya çalıştığımız, adalet arayışı içinde olduğumuz durum neyse beklememiz gerektiği konusunda bizi uyarıyor. Eğer proje ise, çalışmanız gereken bir işse ya da bir insanla alakalıysa harekete geçmiyoruz arkadaşlar. Hiçbir konuda hareket etmiyoruz, bekliyoruz, plan yapıyoruz. Biraz politik davranıyoruz ve bekliyoruz. Evet, ayın 17'sine geldiğimiz zaman bir uykusuzluk problemi yaşayabiliriz. O yüzden iyi düşünülmesi ve dikkatli olunması gereken bir aydan geçiyoruz aslında. Modumuzu düşürmememiz gerekiyor arkadaşlarım ve burada diyor ki kart, hiçbir şekilde uykusuzluk sorunuyla alakalı ya da bu adalet aradığımız konuyla alakalı uykusuzluk yaşama olasılığı çok yüksek. Uykusuzluk sorununu çözmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Gerginliklerden uzak durmamız gereken de bir gün. Bu arada bazı arkadaşlar için şunu da söyleyebilirim. Belki çok fazla kafein tükettiniz ve uykusuzluk çekiyorsunuz veya çok çalıştınız. O çok çalışmanın verdiği yorgunluk uykunuzu kaçırabilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Sıradan bir uykusuzluğu da anlatabilir. Evet.
Ayın 18'ine geldiğimizde böyle sürekli bir şekilde güzel haberlerle karşılaşacağız. Güzel, hızlı haberlerle karşılaşacağız. İletişimin artacağı ve hızlanacağımız bir zaman zarfına gireceğiz. Ama bunun yanı sıra biraz sinirleniyoruz. Bu haber sonrası biraz sinirleneceğiz, biraz öfkeleneceğiz ayın 19'unda ama sakin olun arkadaşlarım. Kesinlikle sakin olmamız gereken bir zaman zarfından geçiyoruz. Evet, bir şey özellikle geçmişe dönüp sinirlerimizi yıpratmayalım. Özellikle ilişkisi olan arkadaşlarım için ilişkiyi yıpratabilir ve dönülmez kıvama getirebilir. O yüzden bizi sinirlendiren durumlara karşı bir nefes alıp kendi alanımıza çekilirsek sinirimiz geçtiğinde orta yolu bulma noktamız daha da yoluna girecek. O yüzden bir söz duyduğumuz bir kelime bizi biraz öfkelendirse de ani fevri çıkışlar yapmayalım arkadaşlarım. Evet, ayın 20'sinde güzel haberler var. Koç, Aslan, Yay burcunun kartıdır. Böyle bir kişiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Bir haber olabilir, temiz haber olabilir, güzel müjdeli bir haber olabilir. Her şey olabilir arkadaşlarım ama güzel bir haberden ya da güzel bir durumdan bahsediyoruz. Hızlı gelişmeler olacak hayatımızda. Eğer bir kişi ise de bu kişi evini barkını seven, sevecen, çok hızlı hareket eden, sabırsız, her şey bir anda olsun bitsin diyen bir kişilikten, hızlı hareket eden bir kişilikten de bahsedebiliriz ya da biz böyle de davranabiliriz bugün itibariyle. Ayın 21'ine geldiğimizde arkadaşlarım arabayla alakalı gündemler olabilir. Bir yerden bir yere gitme. Bunun yanı sıra bu arada bu kişi uzlaşmacı da olabilir. Hani küslükler varsa hani iki küsü arabulucu da olabilir. Evet, uzlaşmacı demeyeyim, arabulucu da olabilir. Arayı bulmak amaçlı görüşmelere sağlayabilir. Evet, onu da söyleyelim. Küslükleri yenmek için. Evet, ne demiştik? Araba. Hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım. Bu hayat benim hayatım diyeceğiz ayın 21'inde ve o şekilde hareket edeceğiz. Araba alım satımı olabilir, arabamızı değiştirmek isteyebiliriz ya da hayatımızın gidişatıyla alakalı yeni kararlar alabiliriz. İlişkimizin gidişatıyla alakalı, sorumluluklarla alakalı artık kendi kontrolümüzü altına almak isteyeceğimiz bir gün olacak. Doğrular da benim, yanlışlar da benim, bu hayat da benim diyeceğimiz bir zaman zarfı olacak arkadaşlarım. Seyahatler de olabilir. Kısa kısa seyahatler ya da uzun seyahatler de söz konusu olabilir. Evet, beklediğimiz o güzel barış teklifi geliyor arkadaşlar ya da güzel duygusal teklifler geliyor da olabilir. Hayatımızın gidişatıyla alakalı, özellikle duygusal hayatımızın gidişatıyla alakalı kararlar alacağımız bir dönemden geçiyoruz. Güzel ve güzel tekliflerle hareket edeceğiz. Evet, hem haberleşiyoruz hem görüşüyoruz. Oo, çok güzel şeyler olacak. Ama bir yandan da korkuyoruz ayın 24'ünde. Kazanımlarımız var ama arkadaşlar temkinli olmamız konusunda bizi uyarıyor. Tecrübe her şeydir. Değnek dokuzlusu der ki evet kazanımlarımız var, kazandığımız durumlar var ama temkinli olmamız gereken de bir zaman zarfındayız. Özellikle de sağlığımıza ekstra dikkat etmemiz gereken bir zaman zarfı olacak. Ayın 24'ü. İyi bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor.
Bunun yanı sıra arkadaşlar temkinli oluyoruz demiştim. Tecrübe her şeydir. Yaşadığımız her şeyin farkına varacağız ve bu şekilde temkinli şekilde hareket edeceğiz. Ayın 25'inde kendi alanımıza çekilip kendimizi zaman ayırmak isteyebiliriz. Ve kart bize diyor ki hani böyle bir durum varsa arkadaşlar gelecekle ilgili planlar yapabilirsiniz. Ya da yaşadıklarınızla alakalı planlar yaparken bir de B planınız olsun. Aksiliklere karşı bazı şeyleri yoluna koymak için biraz daha beklememiz gerektiği konusunda bizleri uyarıyor arkadaşlarım. Evet, hayatımız hakkında artık karar aşamasına geliyoruz. Bazı arkadaşlarım için bu evlilik de olabilir. Bekarsınızdır, evlenme kararı alıyorsunuzdur. Çalışıyorsunuzdur, işte iş değişikliği. Çalışmıyorsunuzdur, işe başlama gibi durumlarda söz konusu olabilir. Statü değişikliğidir. Karar almak istemiyorum, hayatımdan memnunum derseniz şu anki konumunuz neyse aynı şekilde hareket edersiniz ama yok karar alacağım derseniz de hayatınızı bir üst level'a çıkartırsınız arkadaşlarım. Duygusal hayatınızla alakalı olabileceği gibi gelecekle ilgili de planlar yapıyor olabilirsiniz. Evet, ayın 27'sinde hayatımızda böyle sözü geçen bir kişinin ya da hayatımızdaki insanla alakalı, bu eşimiz olabilir, patronumuz olabilir, sözü geçen baba olabilir, sözü geçen bir kişiyle alakalı karar almaya çalışıyor olabilir ya da sağlam bir şeyler olsun diye sağlam bir şeylere adım atmak amaçlı kararlar almaya da çalışıyor olabiliriz. Bu arada devlet dairesinde işimiz varsa böyle sözü geçen gerçekten orada yetkili bir kişinin güzel desteklerini alabiliriz. Çalışıyoruzdur, patronumuz arkamızda dağ gibidir. Ya da çalışmıyoruzdur, evde eşimizin desteğini alabiliriz. Güzel destekler sadece bir konuda bizi uyarıyor arkadaşlar. Bencillik yapmayın ve o konuda hareket edin diyen bir kart ama sağlam bir şeylere adım atıyoruz. Evet, aile içerisinde miraslık bir konu varsa parayla alakalı durumlar söz konusu olacak ya da aile içerisindeki olaylar söz konusu olabilir. Ve hayatımızdaki böyle sağlamlaştırdığımız, kendi ayaklarımızın üzerinde durduğumuz bir dönemden bizi aile <laughs> çevremizle alakalı durumlar alıkoyabilir ya da aile içerisindeki böyle sözü geçen bizden yaşça büyük insanlarla alakalı durumlar ya da bize destek çıkacak insanlar da çıkma olasılığı çok yüksek ayın 28'inde. Şunu da bakalım. Evet, aile içerisindeki bazı insanlardan dolayı temkinli davranma, olaylardan dolayı temkinli davranma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Eğer miraslık bir konunuz varsa artık buralarda çözülmeler söz konusu olabilir. Güzel kutlamalar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Kısacası hayatımızda bir şeyler yoluna girecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet, hayatımızda güzel böyle güzel <laughs> hediyeler alabiliriz. Kendimizi iyi hissedeceğiz. Kendimizi böyle Parayla alakalı aslında güzel haberler, sağlam haberler de alacağız. Eğer çalışıyorsak iş yerinden zam alabiliriz. Çok büyük olmamakla beraber prim alabiliriz. İşte bahşiş tarzı bir şeyler ya da bir küçük küçük hediyeler de alma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ama parada iyileşme var mı? Kesinlikle var arkadaşlarım. Evet, ne demiştim? Parada iyileşme var, toplu paralar geliyor. Miraslı konular çözülüyor büyük ihtimalle. Ailenin desteğini alabiliriz ya da böyle kredi çekme gibi durumlar varsa o krediyi alabileceğiz gibi duruyor. Veya bazı arkadaşlarım için şunu da söyleyebilirim. Nafaka, tazminat gibi durumlar ya da bir paramız varsa böyle yatırımlara doğru yönelebiliriz. Hayatımızda gerçekten <laughs> sağlam ve güzel şeyler oluyor arkadaşlarım. Her ne kadar bizi zorlayan bir aymış gibi görünse de bazı konularda mücadele etmek durumunda kalsak da çok fazla mücadele edeceğimiz bir ay olacak çünkü. Yapmak istediğimiz yenilikleri iyice gözden geçirip o şekilde hareket edeceğiz gibi duruyor. Özellikle böyle çevremizdeki iyi niyetli insanları kandırmaya çalışan insanların farkına varıp onları da uyarmak isteyeceğimiz de bir zaman zarfı olacak. Planlarımızı böyle hayata geçirirken birazcık daha politik olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çevremizde bize köstek olmaya çalışan insanlar olabilir. Arabayla alakalı durumlar söz konusu. Belki seyahatler olacak, belki arabanızı değiştireceksiniz, belki yeni bir araba alacaksınız, arabanız yoktur, araba sahibi olmak isteyebilirsiniz. Böyle bir şeyler var, kesinlikle var arkadaşlar. Ya da hiçbiri yoksa hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım diyeceğiniz bir zaman zarfı olacak. Sosyal medyaya karşı biraz tepkili olabiliriz ya da bizimle alakalı çıkan haberlere biraz sinirlenebiliriz. Sosyal medyadaki arkadaşlarımıza sinirlenebiliriz. Böyle durumlar da söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra arkadaşlarım ikili ilişkilerde dikkat ediyoruz. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Kavgalar, ilişkimizi zora sokacak, zedeleyecek durumlar söz konusu olabilir. O yüzden böyle uyumsuzluktan değil de böyle uyumdan yana olalım. Sinirlendiğimiz noktada biraz daha kendi alanımıza çekilelim. Tartışmaya dönüşmesin en azından. Kavgalara karşı demiştik, dikkatli olalım. Bu arada kazaya karşı şu beni düşündürdü. Çünkü başla alakalı durumlar. Kazalara karşı da ekstra dikkat edelim. Küçük ufak çarpma, vurma gibi kazalar olabilir. Oralara dikkat edelim arkadaşlarım. Bunun yanı sıra hayatımızda bir değişiklik yapıyoruz. Belki bazılarımız evinde yapacak, belki bazılarımız hayatımızda değişiklik yapacağız. Bu da göz tabii ki ilgi çekecek ve bu biraz da böyle kıskançlıklara neden olabilir. O yüzden çevremizdeki bizi çekemeyen insanlara karşı lütfen nazara karşı önlemimizi alalım. İlgi alanımızı böyle daha çok böyle hobilerimize yönelebilir, oralara daha çok ilgiye gösterebiliriz gibi duruyor. Böyle dış görünüşümüzü, belki saçlarımızı değiştireceğiz, belki kıyafetimizi değiştireceğiz, belki aile içerisindeki problemleri çözeceğiz. Böyle böyle bir durumlarda söz konusu olacak arkadaşlarım. Peki, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Terazi Burcu arkadaşlarıma melek kart... Aa, kendi attı. Bakar mısınız? Yolun açık.
Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Gibi değil, gibi tabii ki arkadaşlarım. Bir tane de ben çekeceğim lütfen. O kendi attı çünkü, bir tane de ben çekmek istiyorum sizin adınıza. Evet, sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Arkadaşlarım çok güzel ikisi de. İnşallah dediğiniz, keşke dediğiniz ne varsa sizlerin olsun. Hayat o kadar güzel ki biraz mücadele edeceğiz ama değecek arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.